Biz İslam'ı bozan unsurlarda madde madde zikretmiştik. Beşinci maddede Muhammed bin Abdülvahhab demişti ki El-hamisu men ebgade şey'en mimme ca'a bihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan gelen bir şeye buğz ederse velev amile bihi, onunla amel etse bile, onunla amel etse bile kefere icmaen, icma ile kafir olur. Bir şey peygamberden gelmiş, adam diyor ki ya böyle şey mi olur diyor ya. Örnek vereyim, recim cezası. Değil mi? İcma ile sabit mi? Sabit. Hadislerle sabit mi? Sabit. Bitmiştir. Bir dese ki bu caniliktir, bu yobazlıktır derse işte bu nedir? Bu icma ile kafir olur. Veya kabir azabı. Ya böyle şey mi olur ya? Münker ve nekir melekler için şöyle diyorlar, böyle diyorlar mesela. İşte ne diyor mesela? Madem ki diyor resim olan eve melek girmez, o zaman ölüm meleği girmez, bana da bir şey olmaz deyip dalga geçen kafirler var. Bunlar ne yapıyorlar? Bunlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisiyle alay ediyorlar, buğz ediyorlar, kerih görüyorlar. Dolayısıyla bu hükümlerin hepsi veya el kesme. Değil mi? El kesme Kur'an'da sabittir. Tafsilatı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde mevcuttur. Biri dese ki ya bu zamanda el mi kesilir dese. Bu nedir kardeşler? İşte bu buna muhataptır. Muhammed bin Abdülvahhab devamında şu ayeti delil getiriyor. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ كَرِهُوا مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَأَخْبَتَ أَعْمَالَهُمْ. İşte bu kastedilen mesele var ya. Çünkü onlar gerçekten Allah Azze ve Celle'nin indirdiğini beğenmediler. Kerih gördüler. Bundan dolayı bütün amelleri boşa gitti bunların. Ayet açık. Yani Allah'ın indirdiği ve Resulünün getirdiği bir şeyi kişi inkar ederse, inkar zaten açıktır. Buğz ederse, alay ederse bu icma ile kafir olur. Burada hiçbir ihtilaf yoktur kardeşler. Birkaç tane nakil yaptıktan sonra bitireceğim. İmam Şafii'nin buradaki tutumu çok güzel kardeşler. Kendisi mesela Hümeydi anlatıyor. Diyor ki Ebu Nuaym Hilye'de bunu aktarıyor. Mısır'dayken İmam Şafii bana Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadis nakletti. Topluluktan birisi ona dedi ki ey Şafii, yani ey Ebu Abdullah, sen de bunu kabul ediyor musun? Dedi. Yani düşün, İmam Şafii hadis naklediyor. Diyor ki sen de bunu kabul ediyor musun diyor. İmam Şafii sinirleniyor, gazaplanıyor. Diyor ki sen beni kiliseden çıkarken mi gördün?
Veya belimde zünnar mı gördün? Bazı rivayetlerde boynumda haç mı gördün? Ben nasıl olur da bir hadis olur da ben onu reddederim. Ben onu kabul etmem. Böyle bir şey olabilir mi diyerekten ne yapıyor? Bu adamı azarlıyor, kızıyor. Burada bize ne var kardeşler? Burada bize işaret şu. Yani peygamberden sahih bir hadis gelirse kesinlikle kesinlikle sizin onu reddetme gibi bir imkanınız söz konusu değil diyebilirim. Dolayısıyla İmam Şafii aynı şeyi başka yerde şöyle söylüyor kardeşler. Diyorlar ki İmam e, Şafii'ye soruyorlar. Diyor ki bu hadis sahihtir diyor. O da diyor ki senin görüşün nedir diyor mesela. İmam Şafii sinirleniyor, diyor ki ben Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan eğer bir hadis naklettiğim zaman o hadise aykırı bir görüş bildirsem hangi sema beni barındırır? Bakın, hangi sema beni gölgelendirir? Hangi yer beni barındırır diyor. Yani ben böyle bir hadis gelecek ve ben bu hadisi kabul etmeyeceğim veya muhalif bir şey söyleyeceğim. Hangi sema beni gölgelendirir? Hangi yer beni tutar, barındırır? Öyle bir şey ki yani çok büyük bir şey, çok kötü bir şey yani. Ondan dolayı İmam Şafii'nin buradaki tutumu kardeşler hepimiz için örnek olabilecek şeydedir. Bununla alakalı başka şeyler de söylüyor. Mesela başka diyor ki eğer böyle bir sahih bir hadis gelir de onu kabul etmezsem anlayın ki benim aklım başımda yoktur. Yani ben delirmişimdir. Öyle bir şey olamaz diyerek ne yapıyor? Bu tür sözleri daha da aktarabiliriz. İshak bin Rahavey diyor ki kardeşler, burası önemli. Diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan kendisine gelen bir haberin doğru olduğuna inandığı halde, yani hayati bir zorlama olmaksızın, yani ikrah olmaksızın onu reddeden kafir olur. Biz hep söylüyoruz. Biz diyoruz ki Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sahih bir hadis geldikten sonra onu reddeden herkes kafir olur. Kim reddederse kafir olur. Niye bunu söylüyoruz? Bazıları ne diyor? Ya bu haberi vahittir. Haberi vahitse kafir olmaz, günahkar olur. Yok kardeşler. Her kim peygamberden aleyhissalatü vesselam'dan sahih bir hadis inkar ederse hevasından o kafir olur. Ama adam muhaddistir. Adam hadis alimidir. Bu hadisin zayıf olduğunu söyleyebilir. Ama bu dediğim gibi ve mesela İmam Suyuti de aynı şeyi söylüyor. Diyor ki mesela bütün hadis otoriteleri tarafından diyor kabul edilen, yani sıhhat şartları kabul edilmiş. Ondan sonra her şey işte ravileri tam, yani hadis sahih bir hadis olduğu takdirde Bu hadisi inkar eden kimse kafir olup Yahudi ve Hristiyan ve diğer kafirlerle birlikte haşrolunur diye İmam Suyuti fetva vermiştir. Yani sahih bir hadis var iken bir adam inkar ederse onun Yahudi ve Hristiyandan hiçbir farkı yoktur. Onlarla haşrolunur diyor. En son şunu da aktardıktan sonra inşallah bitireyim meseleyi. İbn-i Teymiye der ki mesela manası anlaşılmazsa bile, bakın burası çok önemli. Manası anlaşılmazsa bile kitap ve sünnette yer alan her şeye iman etmek gerekir. Hani bugün diyoruz ya, ya bu hadis insanın kafasını karıştırıyor. Bu hadisin manası acaba ne? Manasını anlamadıysan bırak. Sen anlamadın, senden elli sene sonra yaşayacak olan insanlar anlayabilir. Teknoloji geliştikçe insanlar ne yapıyor? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o bahsettiği hadislerden daha yeni yeni bir şeyler anlıyor. Sinek hadisini daha yeni yeni çözüyorlar. Daha yeni yeni anlıyorlar. Ve benzeri hadisler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizevi sözleri vardır geleceğe dair. Bakıyorsun mesela daha yeni yeni teknoloji geliştikçe insanlar anlıyor. Ondan dolayı sen anlamamışsan da inkar etme. Bırak. Olduğu üzere bırak ve ne yap? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın inkar etme diyebiliriz.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.